Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir yıldır ortalıklarda yoktum. Arkadaşlar neden yoktum? Çünkü telefonum bozulmuştu. Yeni telefon falan aldık. Ondan sonra ben bu telefon yaptırdım. Ondan sonra geldim. İşte arkadaşlar artık videolar gelecek. Ama BRAWL STARS videosu gelemeyecek maalesef. Çünkü sürümü bu telefonun düşük. Anca Nulls Brawl'la yetiyor arkadaşlar. Diğer kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benim diğer bir tane daha kanalım var. Bu kanalda abone olabilirsiniz. Ben bir yıldır yoktum ortalıklarda ama artık geri döndüm. Yorumlara artık kral gitmiş dediniz ya, kral geri döndü yazarsınız artık. Neyse zaten artık pek e, neydi izlenmem eskisi kadar. E, neyse arkadaşlar ben e, diğer videoda Nulls Brawl gameplay çekeceğim arkadaşlar. Ve böyle kanalımda bir dakika bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi neydi? Ee, böyle üç tane videom var benim. En çok e, bin iki yüz bin iki yüz izlenmiş. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi diyorum. Nulls Brawl nasıl indirilir linkli bu bir yıl önce arabalar üç karaba kasaba sorunu çözüm. yüz sekiz izlenmiş. Spike eski sesi. Hemen videolara bakalım, ben merak ediyorum. Bir yıldır ortalıkta yoktum.
Onu gö
Kendi videolarımı merak ediyorum. Arkadaşlar bakın ortalıkta yoktum. Ee, Brawl Forges. Bakın en son on dokuz Eylül'de atmışım iki bin yirmi bir'in. Oha. Nulls Brawl nasıl indirilir videosuna bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu arada bu videolarda oy on yedi like iyi lan. Benim kanalda on yedi like yok. Benim diğer kanal. Linki de paylaşmışım. Link kesinlikle virüsü değildir. <laughs> Böyle yazmış. Bayağı bir kişi yorum yazmış. Aga ben bunu görmüştüm. sıfır yirmi altıda ne var? Neyse kalp atalım. Şimdi kalp atıyorum. Bu arada. Dur birisi yanıt yazmış. Ne yazmış? Bir, bir şey yazmamış. İndir diyor oğlum. Zaten burada paylaşmışım ben. Dur lan bunu bakmış mıydım? Bunu on Eylül. on dokuz gün sonra açmışım. Spike eski sesi.
Sesini Supercell'de Spike seslendiren
Ben bunu gece çekmiştim vardı. Ben bunun videosunu gece çekmiştim. O yüzden çok bağıramıyordum. Bu benim ilk videomdu. Sabit dedim. Çünkü ilk yorumuydu. Yorumuydu.
En son dört Eylül'de böyle kanalım başlamış. Bu arada üç videoda da yirmi beş abone çok iyi. yirmi beş abone aşırı iyi. Ve bu arada ben bunu böyle değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Hatıra olarak kalsındır. Öyle tekrar kalsın, bozmak istemiyorum. Çok güzel gözüküyor çünkü. Bakalım ne kadar görüntüleme almış. Burası bin beş yüz otuz bir. iki Haziran iki bin yirmi birde katılmışım. Arkadaşlar ben bir diğer hesaplarıma da bakalım bakayım. Kaç abone falan var. Ee, geliyorum hadi bak. Arkadaşlar en fazla abonem bu hesaptaymış. Neyse arkadaşlar inşallah e, yüz abone falan oluruz. Neyse bin iki yüz izlenme ilk defa aldım bu arada. Teşekkür ederim bu arada. Bu kadar iz-, görüntüleme alacağını bilmiyordum. Ben şu anda aradan bir yıl geçmiş, ben şimdi konuşuyorum lan, çok garip. Ama neydi o zamanlar tabi ortalıkta yoktum. Ama artık kral geri döndü. Neyse arkadaşlar o zaman sizleri seviyorum. Videoyu uzatmak istemedim. Ve maalesef ki maalesef Brawl Stars videoları gelmeyecek. Ne videoları gelecek? İşte böyle nasıl indirilir, e, sorun çözüm, eski ses falan öyle videolarla devam etmeyi düşünüyorum. Shorts videosu atmayacağım bu arada. Ve arkadaşlar e, biraz geç de video atabilirim. Çünkü şu telefonu yeni yaptırdık. Yani ışığı yeni gidebiliyor. Neyse arkadaşlar. E, ben videoyu burada bitiriyorum. Hadi bakalım kaç görüntüleme alacak. Bu kadar görüntüleme iyi. O zaman bay bay arkadaşlar.